Sonunda tatile gidiyoruz. Yanımda güzel biri olur sanmıştım ama kazma gibi sen varsın.
Beğenmiyorsan tek başına git.
Hazırlıklı olmak lazım. Senin o eski mayo koleksiyonun yetmez bize.
Ulan ilk defa sessizsin lan, ağlayacak mısın yoksa?
Şarjım %9. Sen susmasan bile ben susarım.
Galiba senden çocuğu olsun istiyor. Koş!
Bu ne amına koyayım?
Baksana, seni seviyor galiba, bu dostluk işareti.
Allah'ım sana geliyorum Allah'ım. Korkuyorum la.
Sabaha kadar dua et, altına sıçacağız, az kaldı.
Yalnız hayvanınızı kucağınıza alır mısınız?
Hayvan mı?
Bunu kargo bölümüne alabiliyor muyuz?
Alper! Allah belanı vermesin. Bunu sana çok kötü ödeteceğim lan piç.
Nerede bu Şirin? Kaç saat oldu bekliyorum. Daha bütün kargolar indi, gözlüklü Şirin yok.
Burası neresi? Japon bunlar. Beni de yerler. Alper'e ulaşmam lazım.